Merhaba, her sene olduğu gibi bu sene de Platinum Sponsor olarak Dell Forum'daki yerimizi aldık.
Müşterilerimizle birlikte yeni ürünlerimizi, yeni teknolojilerimizi, yeni hizmetlerimizi, her şeyi konuştuk.
Şirketin teknik kabiliyetlerini, profesyonel ve yönetim hizmetlerdeki yeteneklerimizi ülkenin tek proven partneri olarak müşterilerimize ve iş ortaklarımıza harika aktardık.
Burada bulunma amacımız yeni iş fırsatları yaratarak deneyimlerimizi aktarmaktı.
Dell'in yeni teknolojilerini müşterimizin ihtiyaçlarıyla nasıl adresleyebiliriz? Bunları müşterimizle istişare ettiğimiz bir gün geçirdik.
Burada bir şeyler yapıp bir katma değer elde etmek istiyorlar. Fakat burada gerçekten challenge'lar var.
NGTech ailesi olarak Dell Forum'da Platinum Sponsor olarak yer alıyoruz. Müşterilerimizle yapay zeka üstüne konuşma fırsatları yakaladık.
Dell teknoloji dünyasındaki yeni gelişmelerden bahsettik.
Profesyonel hizmetler ve yönetilen hizmetler tarafını müşterilerimize çok güzel bir şekilde aktardık. iki bin yirmi altı Dell Technologies Forum'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.